Toplu bir şov yap bakalım Nefes.
Dur.
Oo, bakın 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 bakın. Ha, bak yavru köpek oraya geldi.
Bakayım.
Orada.
Oo. Gel. Küçük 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 küçük.
Orada bir tane daha var.
Ah.
Bak oradalar. Evet.
Ben de atayım. Ben de. Ben de.
Vur kızım al. Hadi sen de. Sen topa bile bakmıyorsun ki aşkım.
Ronnie Carlo. Ben de.
Hadi yakalayın bakın kim yakalayacak.
Ya ben
Yerde, yerde. Güneşe de, güneşe de ver. Hadi sen yap, sen vur hadi.
Ben.
Hadi tamam sen.
Koşma.
Evet.
Koşacağım.
Sen de hadi.
Hadi. At hadi.
Aferin. Şşş, kızım.
Aha, arkadaşlar.
Al Güneş sen de.
Aa, bakın bakın. Bakın bu ağlıyor bakın.
<laughs>
Bakın.
Şş, şş, şş. Al bak sen de hadi sen vur.
Bak şu an videodayız ona göre.
Sen hadi sen at. Ver Güneş'e ablası. Ver o bana atsın. At bana kızım.
Gel. Gel sarılayım gel.
Hadi buraya anla. Hadi. Aferin.
Kim yakalayacak?
Güneşe ver.
Kim yakalamak istiyor acaba?
Hadi bakalım Güneş.
Ben. Güneş vız vız vız. Aa, gidiyor top. Top gidiyor, Güneş bize atamıyor. Olamaz. Aa, babaya attı. Baba bana atsın. Oo, bana top geliyor. Top beni istiyor.